Doğsan Dikiş Okulu'ndan merhaba. Bugün çok değerli bir konuğum var. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahı Profesör Doktor Özay Özkaya. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Siz de bizi kabul ettiniz. Sağ olun. Bugün aslında çok merak edilen bir konu var. Sizin de uzmanlığınızda olan meme şekillendirme, küçültme operasyonları. Biraz bu çeşitlerinden bahsedebilir miyiz? Ne tip meme çeşitlendirme oluyor? Meme küçültme, implant çıkarma, yeni implant takma, böyle birkaç çeşit var diye biliyoruz.
Tabii. Şimdi meme şekillendirme ameliyatlarını 3 sınıfa ayırabiliriz. Bir tanesi meme augmentasyonu, meme büyütme ameliyatı. İkincisi büyük olan memelerin küçültülmesi, meme redüksiyonu yani meme küçültme ameliyatları. Üçüncüsü de memesinde hem bir hacim kaybı olan hem de sarkma olan hastalara yaptığımız mastopeksi protez ameliyatı. Yani protezle meme dikleştirme ameliyatı. Şimdi öncelikle 3 kategoriye ayırmamız mümkün. Bunlardan meme büyütme ameliyatları, meme augmentasyonu, primer meme augmentasyonu daha çok genç hastalara yaptığımız, ileri yaşlarda da olabilir elbette. Memeyi bir protezle, bir implantla büyütme ameliyatı temel olarak. Meme küçültme ameliyatları da temelde iki ana sebeple bir estetik amaçla yapabiliyoruz. Bir diğeri de fonksiyonel amaçla yapabiliyor. Burada da herhangi bir dışarıdan yabancı cisim, implant, protez kullanmadan hastanın doğrudan doğruya kendi meme dokularını küçülterek şekillendirme. Üçüncü dediğimiz mastopeksi protez ameliyatında ise bir sarkma var hali hazırda ve bir mastopeksi yani memeye bir dikleştirme ameliyatı gerekiyor. Ama yeterli hacim de yok. Buraya da bir hacmi oluşturmak için dışarıdan bir protez, bir implantla bir hacim verme ameliyatı olarak sınıflayabiliriz.
Peki bu operasyonlarda özellikle dikiş ipliklerinde neleri tercih ediyorsunuz? Emilebilir ürünler mi yoksa kalıcı sütürler mi kullanıyorsunuz?
Şimdi aslında bütün estetik ameliyatlar için temel prensip hastanın postoperatif dönemde, yani ameliyat sonrası dönemde hastaya en az invazif işlemleri yapmak. Dolayısıyla da ben tüm meme ameliyatlarında, yani bu 3 ameliyatta da mümkünse eriyebilen dikişler kullanıyorum. Tabii meme ameliyatında biraz daha spesifik eğer konunun içine girecek olursak memenin glandın şekillendirilmesi için güçlü kuvvetli bir dikişe ihtiyacım var ve emilebilir olması da gerekir. Burada pegalak dikişi 2-0 en sık kullandığım. Subkutan dikişlerde de ki bizim için en önemli dikişler aslında cilt altı dikişler. Bunun cilt altı dikişler ne kadar iyi olursa sonrasında cildi biz diktiğimiz zaman da onu gösteren aslında cilt altı dikiş. Burada da 3-0 pegalak yuvarlak çoğunlukla tercihim oluyor.
Ciltte ise tekmon kullanıyorum. Çünkü hastadan bir dikiş almak istemiyorum. Yeterince kuvvetli bir dikiş kullanıyor olmak istiyorum ve kaliteli bir iplik kullanmak istiyorum. O yüzden de 4-0 tekmon çoğunlukla meme ameliyatlarının genelinde tercih ettiğim dikiş materyalleri oluyor. Burada küçük bir parantez açmak istiyorum. Areola dediğimiz memenin kahverengiliğinde çok daha ince dikişleri tercih ediyorum. Burada da yine 4-0 Pegalak ve 5-0 tekmon benim için vazgeçilmez dikişler.
Mutlusunuz, memnunsunuz dikişlerden.
Çok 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 memnunum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Peki bu dikiş izlerini nasıl gizliyorsunuz? Çünkü estetik bir kaygı da oluşuyor. Özellikle kadınlar bunu çok görmek de istemiyor. Bunu nasıl bir meme altına mı ya da implant koyup koymamakla mı alakalı olarak değişiyor?
Şimdi zaten yaptığımız her kesi bir şekilde vücutta bir iz bırakıyor. Burada izi belirleyen birincisi hastanın vücut yapısı. Hastanın ize eğilimi varsa biz ne yaparsak yapalım o iz ortaya çıkacaktır. İkincisi kesiyi yaptığımız dokunun kendi anatomik özellikleri. Memeye gelecek olursak memenin kendisi çok az iz bırakan dokulardan bir tanesi. Üçüncüsü de evet dikiş tekniği burada önem taşıyor. Tabii ki kullanacağımız kesiyi biz iz kalmasın diye değiştirmiyoruz. Ama işte neler yapıyoruz? Birincisi hastanın cilt altında, yani cildin altına koyduğumuz dikişlerdeki gerim ne kadar azsa cilde yansıyan gerim de azalacağı için iz çok daha az kalıyor. Yine dikişlerin açılmaması için de kaliteli tabii ipliklerin kullanılması yine bizim için önemli hususlardan bir tanesi. Yani mevcut kesileri değiştirmiyoruz ama cilt altı ve içeride fasyal dikişleri çok güzel, çok kuvvetli yapıp cilde çok minimal bir yük bırakarak cildi de çok subkutan dikişlerle diktiğimiz zaman zaten minimal bir iz elde etmiş oluyoruz.
Peki takribi olarak ne kadar sürede bir iyileşme bekliyor hasta? Postop'ta ne kadar süre sonra kontrol ediyorsunuz hastaları, dikiş yerlerini ve iyileşmeyi?
Şöyle, iyileşme tabii ki bir süreç, çok uzun süren bir süreç ama hep hastalar şunu merak ediyor. Bu dikişim ne zaman artık açılmaz denilen zamana gelir. 3. haftaya kadar biz zaten hasta 10. gün, yani ameliyatımız bitiyor. Ameliyatın 10. günü, 3. haftası yani 21. gün iki defa kontrolümüz oluyor. Burada zaten artık dikişler iyiyse, herhangi bir detaşman dediğimiz ayrışma yoksa bundan sonra zaten bir detaşman, bir akut ayrılma beklemiyoruz. Sonra 6. haftada görüyoruz. Şimdi biz biliyoruz ki 6. haftadan sonra zaten artık hiçbir detaşman olmaz. Hatta bir kesi hattı ortalama 6. haftada hiç kesilmemiş derimizin %50 kuvvetine bile ulaşmış oluyor. Dolayısıyla artık 6. haftadan sonra diyoruz ki artık dikişlerinizle ilgili hiç problem yok. Cilt altı dikişlerinizin çoğu zaten emildi ve gitti. Ne kaldı geriye? Sizin kendi dokularınızın oluşturduğu gerginlik kaldı. Ondan sonra zaten 3. ay, 6. ay, 1. yıl burada da izi takip ediyoruz. İzimiz nasıl kalacak? İzle ilgili bir önlem alacak mıyız? Bunların hepsini 3 ile 6. haftadan sonra başlıyoruz.
Peki bu operasyonların süresi nasıl? Yani meme şekillendirme, meme küçültme sanki meme dikleştirmeye göre daha uzun soluklu bir operasyon diye biliyoruz ama takriben ne kadar sürüyor?
Şimdi tabii çiftli organlarda mesela bir burun ameliyatı diyelim ki işte 3 saat sürüyor. Çünkü tekli bir organ aslında. Çiftli organ ameliyatlarında ameliyat süresi biraz daha uzun oluyor. Memenin büyüklüğüne bağlı olarak 3 ile 4,5 saat arasında sürebiliyor. Yani 3 saat olduğu zaman 1,5 saat bir meme, 1,5 saat bir meme gibi meme küçültme ameliyatları için. Ya da çok daha büyük olan, kesisi daha uzun olacak olan ameliyatlarda da ortalama 4,5 saat meme küçültme ameliyatı için bir süre verebiliriz.
Peki bu meme küçültme operasyonlarında sırttaki dokuyu da küçültmek böyle bir kombine ameliyat planlanabiliyor mu? Çünkü hani estetik olarak meme küçülecek ama sırt daha kalın, kaba kalacak.
Planlanır. Evet, yani hem çok güzel bir soru hem de çok mantıklı. Şöyle, zaten bu hastalarda aslında dediğiniz gibi üst bölgeden daha çok bir kilo alım ve bir yağ birikintisi olduğu için meme küçültme ameliyatlarında sırt bölgesine liposuction ameliyatları eklenebiliyor. Bu güzel bir kombinasyon. Bir diğer sırt bölgesine müdahale ettiğimiz hasta grubu ise çok mesela zayıflamış hasta memesine bir müdahale yapmamız gerekiyor. Bir mastopeksi augmentasyon ameliyatı yapmamız gerekiyor. O zaman da sırt germe ile beraber üst beden germe ameliyatı diyoruz buna. Bunu kombine etmek tabii ki üst gövdenin çok daha iyi bir şekilde şekil almasını sağlıyor.
Peki bu kadar şekillendirince hastadan da tabii kilo almamasını bekliyoruz, değil mi?
Evet, evet.
Peki olası komplikasyonlar, riskler nedir meme küçültme, şekillendirme operasyonlarında?
Meme küçültme ameliyatında en korktuğumuz komplikasyon aslında meme areolanın nekrozu dediğimiz ölme riski. Bu da tabii ki iyi bir planlamayla, iyi bir ameliyat öncesi değerlendirmeyle önlenebilir aslında ama tabii her hastada da önlenebilir bir komplikasyon değil. Diğer aynı komplikasyonlarda olduğu gibi. Diğerleri de aslında meme küçültme ameliyatlarında genel ameliyatların komplikasyonunu bir kenara bırakacak olursak yara yeri ayrışması, detaşman dediğimiz komplikasyon sık görülür. İkincisi de iki dokudan oluşur aslında mememiz bizim. Bir yağ dokusu, bir de mememizin o süt vermeyi sağlayan gland dokusu. Yağ dokusu ağırlıklı olan memelerde ameliyattan sonra yağ nekrozu dediğimiz yağlarda erime oluşabiliyor. O da küçük memeden böyle akıntılar olabiliyor. O da bir nispeten sık görülen bir komplikasyon olarak karşımıza çıkabiliyor. Burada da zaten tedavisi takip edip görmek, başka herhangi bir tedavisi olmuyor.
Bir sorum daha olacak. İkinci kez bir operasyon planladığınız hastalar oluyor mu? Yani önce biraz küçültelim bakalım, sonra biraz daha küçültelim diyor musunuz? Yani ya da böyle bir şey vaka oluyor mu?
Böyle bir şey oluyor. Bu da çok güzel ve çok anlamlı bir soru. Şöyle, hastanın diyelim ki çok büyük bir memesi var ama hasta 18 yaşında.
Biz bu hastaya çok büyük küçültmeler başta yapmak istemiyoruz. Aileler de endişeli oluyor zaten. Süt verecek mi, vermeyecek mi? Çok küçük olursa hastanın gözü buna alışır mı? Ya da illaki çok genç olmasına da gerek yok. 30'lu yaşlarda da olabilir. Böyle durumda hastanın da bu yönde bir isteği varsa ya da işte hani süt vermeyle ilgili çok büyük bir kaygısı varsa o zaman normal boyutlarda bir küçültme yapıyoruz. Yani nihai bir küçültme yapmıyoruz. Hasta örneğin 5 sene sonra, 6 sene sonra, 7 sene sonra bir miktar daha küçültmeyi arttırabiliyoruz. Özellikle çok büyük memelerde o bahsettiğimiz komplikasyon areola dediğimiz yapı çok aşağıdaysa işte onun ölmesine, nekroza engel olmak için kademeli küçültme her zaman düşünülebilir, cepte olan bir şey. Yani bazı hastalarda yapılabiliyor.
Yapılabiliyor. Peki hocam, meme tipine göre mi ameliyat tekniğini seçiyorsunuz? Birden fazla teknik var değil mi meme küçültme ve şekillendirmelerde?
Tabii meme küçültme ameliyatında teknik seçiminde bazı baktığımız kriterler var. Bir tanesi memenin boyutu, bizim için kriterlerden bir tanesi. Diğeri meme ucunun göğüs kafesinde yerleşim yeri. Bu çok bazı hastalarda tam olması gereken hatta olabiliyor. Bazı hastalarda iç bölgede olabiliyor, içe dönük meme ucu olabiliyor ya da dışa dönük meme ucu olabiliyor. Dolayısıyla ameliyatlarda teknik seçimi hastanın kendi meme yapısına göre yapılıyor. Yine biz hastadan çok büyük bir küçültme yapmak istiyoruz hastaya. Hastanın yaşı ileri, süt vermeyle ilgili bir kaygısı yok. O zaman da teknikler değişiyor. Şimdi genel anlamda peki kullandığımız teknikler neler? Superior pediküllü meme küçültme tekniği var. Medial pedikülü dediğimiz memenin medial bölgesinden gelen nörovasküler yapıların korunmasıyla birlikte nipple areola kompleksinin yukarıya doğru alındığı teknikler var. Yine lateral pediküllü teknikler var ve en eski, benim artık nispeten çok az kullandığım inferior pedikül tekniği var. Inferior pedikül tekniği çok güvenli bir teknik ama artık günümüzde diğer bazı dezavantajlarından dolayı çok daha az kullanılan tekniklerden bir tanesi. Yani hastanın memesinin anatomik yapısı cerrahın teknik seçiminde doğrudan doğruya rol oynuyor.
Yani bu teknik iyidir, bu teknik daha iyi sonuç verir diye teknikler arası bir kıyaslama var mı? Yoksa tamamen dokuya ve hastaya göre karar verdiğiniz bir durum mu?
Tabii yani her tekniğin kendine göre avantaj ve dezavantajları olsa da diyelim ki şimdi en çok süperomedial teknik hem hissiyatı korumada hem işte bu süt vermeyi korumada çok sevdiğimiz güncel tekniklerden bir tanesi. Ama her hasta için bu teknik uygun olmadığı için hastanın anatomik yapısı evet normalse biz avantajları en yüksek olan tekniği kullanmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
Ama hastanın farklı bir anatomik durumu varsa, standartların dışındaysa o zaman mutlaka diğer teknikleri de bilip buna göre bir uygulama yapmamız gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Harika bilgiler verdiniz. Çok da merak edilen bir konu. Detayları değindik. Çok teşekkür ederiz tekrar katkılarınız için Doğsan Dikiş Okulu'na.
Ben çok teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Sağ olun. Bir Doğsan Dikiş Okulu'nun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.